Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Almanca videosuyla birlikteyiz. Bu videomuzda greifen fiilini ön eklerle birlikte detaylı olarak örnek cümlelerle ele alıyoruz. Greifen fiili an prepozisyonuyla kullanılabilir, angreifen olarak veya zu prepozisyonuyla kullanılabilir, zugreifen veya ergreifen olarak kullanılabilir. Begreifen olarak çok duymuşsunuzdur. Aufgreifen olarak günlük hayatta çok kullanılmıştır. Veya eingreifen olarak çokça cümle içerisinde geçmiştir. Her birinin bile kendi içerisinde 4-5 tane farklı anlamı olduğu için buraya kadar olan kısımda açıklamak istemedim. Örnek cümlelerle bunları detaylıca ele alalım. İlk cümlemiz Die Katze greift nach der Maus. Die Katze greift nach der Maus. Kedi fareye uzanıyor anlamında. Die Katze, die Maus fare, nach ise bir edat olup burada datif kullanılmış, bir şeyin peşinden, ardından, yani kedi fareyi yakalamak için peşinden hamle yapıyor anlamı çıkıyor. Buradaki greifen fiili bu anlamdaydı. Gelelim şimdi angreifen fiiline. An ayrılarak cümlenin sonuna gitmiş. Neden? Çünkü bu trennbare bir fiil, ayrılabilen bir fiil. Die Angreifer griffen die Festung an. Yani saldırganlar kaleye saldırdı. Burada angreifen fiili bir kişiye, bir yere veya bir hayvana fiziksel olarak saldırmak anlamında. Die Angreifer saldırganlar demek. Evet, angreifen ile ilgili ikinci örnek cümlemiz Der Löwe greift die Antilope an. Arkadaşlar, yine an prepozisyonu cümlenin sonuna gitti. Der Löwe aslan, aslan saldırdı. Burada grift olarak çekildiği için direkt Präteritum, yani geçmiş zaman, dili geçmiş zaman. Der Löwe griff die Antilope an. Yani aslan antilopa saldırdı anlamında güzel bir cümleydi. Evet, bu cümleyle de angreifen fiilini değişik bir anlamda kullanmıştık. Fiziksel olarak bir yere veya bir hayvana saldırmak demiştik. Şimdi ise sözlü olarak saldırmak, birisini eleştirmek veya sözlü olarak saldırmak anlamında kullanılmış angreifen fiili. Der Politiker wurde scharf angegriffen. Politikacı sert bir şekilde eleştirildi. Evet, burada yapan kişiden bahsedilmediği için pasif cümle olduğunu görüyorsunuz. Bunu pasif cümle konusunda ele almıştık.
Evet, der Politiker politikacı, scharf sert, acı, keskin bir şekilde demek. Angreifen fiilini bu üç örnekle değişik anlamlarda kullandıktan sonra zugreifen fiiline geçelim. Die Mitarbeiter çalışanlar yani können auf die Datenbank zugreifen. Çalışanlar veri tabanına erişebilir. Können fiili ebilmek, der Mitarbeiter çalışan demek, die Mitarbeiter çoğulu çalışanlar demek. Die Datenbank veri tabanı, yani bilgiye, bir kaynağa erişmek ve özellikle de internette, internet ortamında, literatüründe erişmek anlamında zugreifen fiili. Zugreifen fiilinin bir değişik anlamı daha Die Polizei greift sofort zu. Evet, ayrılabilen bir fiil olduğu için zu ön eki sona gitti. Als die Situation eskalierte. Durum tırmandığında, bunu als ile veriyoruz. Als videosunda bunu açıklamıştık. Als die Situation eskalierte. Eskalieren fiili gerilimin tırmanması. O da cümlenin sonuna gitmiş oldu. Bir durumu kontrol altına almak veya müdahale etmek anlamındaydı. Evet, ergreifen ise Die Polizei ergriff den Dieb. Burada da yine direkt geçmiş zaman olarak çekimlendi. Yani Präteritum olarak çekimlendi. Polis hırsızı yakaladı. Burada da aniden gelişen bir müdahale söz konusu oluyor. Peşinden koşarak aniden gelişen bir şeyi ele geçirmek, bir şeyi yakalamak anlamında ergreifen. Die Polizei, polis, der Dieb, hırsız demek. Begreifen, ich kann diese Theorie nicht begreifen. Evet, burada da arkadaşlar aslında verstehen fiili var ya, anlamak fiili, ona yakın bir anlamda. Yani bir şeyi anlayabilmek, kavrayabilmek. Ben bu teoriyi kavrayamıyorum anlamında. Ich kann diese Theorie nicht begreifen. Yani ben bunu anlayamıyorum veya kavrayamıyorum. Können ebilmek, nicht burada olumsuzluk eki ve fiili olumsuz yapıyordu. Bir şeyi anlamak veya zihnen onu kavramak anlamındaydı. Evet, begreifen ile ilgili bir diğer Örnek cümlemiz Er begann langsam. O yavaş yavaş başladı. Er begann. Beginnen fiili başlamak. Eğer bunu Präteritum olarak direkt yazarsanız begann olarak çekimleyebilirsiniz. Er begann langsam die Situation, yani durumu, zu begreifen. O durumu yavaş yavaş kavramaya başladı anlamında. Yine bu da anlamak ve kavramak anlamındaydı. Sıradaki cümlemiz Er hat endlich begriffen. Burada hat begriffen yani Partizip 2 olarak çekimlenmiş. Was ne demek? Ich ben öznesiydi. Meine, meinen fiili. Dolayısıyla sona gittiği için yan cümleden kaynaklanıyor bu. Meinen fiili düşünmek ya da ne kastettiğiyle anlam ilgili bir fiil. Nihayet o ne demek istediğimi, ne kastetmek istediğimi anladı, kavradı anlamında. Er hat endlich begriffen, was ich meine. Er griff die Diskussion wieder auf. Evet, burada aufgreifen tamamen farklı bir anlamda kullanılıyor. Er griff die Diskussion wieder auf. Auf öneki cümlenin sonuna gitti. Diskussion tartışma demek, wieder yeniden demek. O tartışmayı yeniden başlattı. Burada da arkadaşlar önceden bahsedilen veya yarım kalan bir konuyu yeniden gündeme almak veya ele almak. Ele almak daha doğru olsa gerek. Die Zeitung yani gazete hat das Thema konuyu. Die Zeitung hat das Thema konuyu in einem Artikel. Artikel arkadaşlar makale demek. Bir makalede aufgegriffen. Bir makalede ele aldı. Evet, aufgreifen bir konuyu ele almak, gündeme almak gibi anlamlarda kullanılıyor. Bir konuyu, fikri veya sorunu ele almak, üzerinde çalışmak. Evet arkadaşlar, bu fiiller yapmak, yazmak, konuşmak gibi tek bir anlama gelen fiiller değil, her birinin en az 4 farklı, 5 farklı anlamı olabiliyor. Die Polizei musste eingreifen, um die Gewalt zu stoppen. Um zu kalıbı yani şiddeti durdurmak için ne yaptı Polizei? Zorunda kaldı. Musste angreifen yani müdahale etmek zorunda kaldı. Die Polizei musste eingreifen, um die Gewalt zu stoppen. Angreifen burada bir olaya, duruma veya sürece aktif olarak müdahale etmek anlamında. Genelde de zaten polisiye aktivitelerde çok kullanılıyor bu fiil.
Evet, bu cümleyi de söyledikten sonra bir cümle de sizin için yazalım. Sıra sende köşesi olsun. Hükümet müzakerelere müdahale etti. Hükümet müzakerelere müdahale etti. Bu cümlenin Almancasını yorumlara bekliyorum. Hükümet, die Regierung. Arkadaşlar, müzakereler die Verhandlungen, sonuna en takısı almış ve müdahale etmek angreifen fiilini kullanabilirsiniz. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni Almanca videolarda görüşmek üzere. Bis zum nächsten Mal. Tschüss.